Koruyucu melekler her insanın yanında bulunduğu kabul edilen manevi rehberlerdir. İnsan tehlikeye düştüğünde melekler çeşitli yollarla yardım eder. Örneğin bir kişinin kazadan kıl payı kurtulması, bir tehlikeden beklenmedik şekilde uzak durması meleklerin müdahalesi olarak yorumlanabilir. Melekler rüyalar aracılığıyla da insanlara işaretler gönderebilir. Bir kişi rüyasında parlak bir ışık görürse veya huzur veren bir varlıkla karşılaşırsa, bu genellikle koruyucu meleklerin varlığını simgeler. Peygamberlerin hayatındaki örnekler, meleklerin nasıl insanlara rehberlik ettiğini gösterir. Hz. Cebrail, Peygamberimize vahiy getirdiği gibi sıradan insanlar için de rehberlik ve yardım sağlamak üzere görev alır. Melekler bazen uyarıcı olarak da görev yapar. İnsan yanlış bir yola sapmak üzereyken içsel bir huzursuzluk veya bir iç ses aracılığıyla doğru yolu göstermeye çalışırlar.